Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır bir Android kullanıcısı olarak ilk kez iOS'a geçişimi size detaylı bir şekilde anlatacağım. Size sadece Android'den iOS bir telefona geçmek isteyenler için rehber niteliğinde bir video hazırladım. Gelin başlayalım. Üçüncü parti uygulamalara Apple darbesi. Uzun yıllardır Android kullanıcısı olarak reklamsız YouTube, YouTube müzik dinlemeye çok alışmıştım. Ama bu iOS'a geçince büyük bir lüks olduğunu anladım. Android telefonuma üçüncü parti bir uygulama yüklemek beni hiç germemişti bu zamana kadar. E iOS'ta bunlardan nasıl uzak kalırım, reklamlardan nasıl kaçınırım diye araştırınca hiç güzel cevaplar alamadım. Opera Touch tarayıcısı üzerinden reklamsız izleme ya da tehlikesini göze alıp jailbreak yaparak üçüncü parti reklam engelleme uygulamalarını indirmem gerekiyordu. Ve bu bana hiç cazip gelmedi. Hatta bazı sayfalar sizi öyle bir tribe sokuyor ki sayfanın altında sen YouTube'a şu kadar parayı ver, bu çileyi çekme diyorlar. Kesinlikle katılıyorum ama daha bu parayı da vermedim. Bu yüzden YouTube'da geçirdiğim süre biraz daha azaldı diyebilirim. Belki yorumlara yazarsınız. Sizin de bildiğiniz birçok yöntem vardır. Ama iOS'un bu güvenlik paranoyası beni çoktan sardı. O korkuyu bana verdi bir kere. Bu yüzdendir size yasal olmayan hiçbir şey öneremem. Gelelim Android'den iOS'a WhatsApp aktarım sıkıntısına. Açıkçası en çok kullanılan uygulamada böyle bir sıkıntı yaşayacağımı inanın tahmin dahi edemezdim. Bu zamana kadar hep Android'ler arası geçiş yaptığım için üzerinde hiç uğraşmayacağım, hiç zahmet bile etmeyeceğim bir konuyken iOS'a geçince iş tam tersine döndü. Ee, burada ne bekliyor sizi? Üçüncü parti uygulamalar. Sizin de bir gün işiniz düşerse lütfen o sayfalara girip bir bakın. Hepsi böyle küçük esnaf gibi. Abi bize gel şöyle güvenli, bize gel şöyle pratik. Fark ediyorsunuz ücretliymiş ama bu. Ne diyorlar? Sen uygulamayı indir, biz sana söyleyeceğiz. Bu mudur yani? En güvenilir denilen uygulamada bile şu yorumu gördüm. Yani iPhone alanlarda şöyle bir durum oluyor ya, iPhone aldım premium hissiyatı oluşuyor. O bu uygulamalarla uğraşmaya başladığınızda yarı yarıya düşüyor. Yani bazı uygulamalar da var benim gördüğüm. iki yüz liradan başlayıp üç yüz liraya kadar gidiyor. Yani az buz para da değil istedikleri. Geçen ay WABetaInfo'nun bulgularına göre WhatsApp sohbetlerinizi Move to iOS uygulamasını kullanarak Android'den iOS aktarmanıza izin veren özellik yakında gelebilir gibi duruyor. Tabii hangi cihazların bu özelliği destekleyeceği ve ne zaman kullanıma sunulacağı hala belirsiz. Siz de araştırmanızı yaptıktan sonra içinize sinen programla devam edebilirsiniz. Sıra geldi batarya kapasitelerine. Android bir telefon seçerken bu zamana kadar benim için miliamper seviyeleri, batarya kapasiteleri hep önemli oldu. Çok video izleyen, çok oyun oynayan biri değilseniz üç bin miliamperlik bir pil kapasitesi sizi uzun süre götürür. Geçmiş telefonlarımdan örnek verirsem üç bin miliamper ya da dört buçuk miliamper gibi pil kapasiteleri beni hiç yarı yolda bırakmadı. Ve powerbank kullanma ihtiyacı da bugüne kadar hiç hissetmedim. Tabii ben telefonumda çok oyun oynayan biri değilim. Daha çok video izlemeyi tercih ederim. E bu da beni bir, bir buçuk gün çok rahatlıkla götürdü. Burada telefonların elektrik tüketimi ekran inç boyutuyla da alakalı. Sonuçta ekranın boyutu arttıkça pil tüketimi de ona oranla artıyor.
Tabii iOS için durum farklı. Elektrik tüketimi diğer Android telefonlara göre daha az ve işlemcisi sabit bir çalışma seçeneği sunuyor. Son çıkan Android modelleriyle kıyaslandıklarında iPhone'ların şarjı daha kısa sürede gidiyor gibi gözükebilir. Ama bu demek değil ki Apple'ın pil ömrü daha kısa. Çalışma mantığı Android'den tamamen başka olduğu için bu konuda sağlıklı bir karşılaştırma yapamayabiliriz. Listeden de görüyorsunuz zaten iPhone'ların kasa boyutu ve ağırlığıyla batarya kapasitesini karşılaştırdığımızda ortaya böyle bir tablo çıkıyor. Bana dönelim. Ben şu anda iPhone on üç mini kullanıyorum. Bunun da iki bin dört yüz miliamperlik bir pil kapasitesi var. Geçen sefer kullandığım Android telefondaki dört bin beş yüz miliamperlik bir pille kıyaslayınca iPhone'la bir buçuk günü gördüğüm pek fazla olmadı. Son kısma gelelim. Google One ve iCloud depolama seçenekleri. Öncelikle fiyatlandırmayla başlayalım. İkisinin iki yüz gigabaytlık depolama alanı fiyatıyla kıyaslamak gerekirse Google One'da standartta depolama aylık on bir elli dokuz T L iken iCloud'da on dokuz doksan dokuz T L. Yıllardır iOS kullanıcıları iCloud ile devam ederken Android kullanıcıları da Google Drive, OneDrive gibi uygulamalardan vazgeçemiyor. Platformlar arası kullanımda iCloud yalnızca Apple cihazlarıyla sınırlı değil. Windows kullanıcıları Windows istemcisini indirebilir ve bilgisayarındaki dosyalara erişebilir. Google Drive ya da One tüm platformları destekler. Her iki mobil platformda da Play Store ve App Store üzerinden indirilebilir uygulamalar bulunurken masaüstülerinde yedekleme ve senkronizasyon istemcisi kurulması gerekiyor. Fakat Windows tabanlı bilgisayarlarda iCloud'un daha karışık bir deneyim sunduğunu gördüm. Uzun senkronizasyon zamanları veya daha sıkışık bir fotoğraf kitaplığı gibi sıkıntıları mevcut. Bu yüzden Google Drive önemli sorunlar olmadan her platformda çalışabilmesi sayesinde daha geniş bir kullanım alanı sunuyor. Açıkçası ben kendi telefonumda Google One ile devam edeceğim gibi duruyor. Çünkü bu bir ekosistem. Ben sadece bu iOS telefonu alarak bütün iOS sistemine sahip olmadım. Yani benim hala da bilgisayarım Windows tabanlı olduğu için ben kendi telefonumda Google One ile devam edersem daha rahat edeceğim gibi hissediyorum. Bu arada önümde bir Mac bilgisayar olduğuna bakmayın. Ben kişisel hayatımda da kendi şirketimde de Windows tabanlı bir bilgisayar kullanıyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Umarım bu içerik sizler için faydalı olmuştur. Ben Android iOS geçişi için bu tarz konulara değindim. Ama tabii ki de konuşulması gereken daha dünya kadar konu vardır. Ben sadece bunlara değinmiş oldum. Katkılarınızı da yorumlara bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.